İşveren tazminat hakkımı istiyorum. İşveren tazminat hakkımı yiyemeyeceksin. Direne kazanacağım. Direne, direne kazanacağım. Tazminat hakkımı istiyorum. Sadaka değil, tazminat hakkımı. İşçiyim, haklıyım, kazanacağım. İşçiyim, haklıyım, kazanacağım. İşçiyim, haklıyım, kazanacağım. İşçiyim, haklıyım, kazanacağım. Nerede bir personel açığı varsa oraya sürüldüm ve orada çalıştırıldım efendim. Anlatabiliyor muyum? Ee, şahsın teki emekliliği gelmiş, primi dolmuş, pandemi zamanından bu yana işten güçten tamamıyla elini ayağını çekmiş, e, emekliliği dolmuş, engellilik gününden bu yana engelliliği dolmuş, primi dolmuş ve çıkartılmayı bekliyordu. Ee, ben başta olmak üzere aynı bölümde çalıştığımızdan bu yana ona buna sataşaraktan e, kendini çıkarttırmanın derdindeydi. Kendimi bildiğimden bu yana epilepsi hastasıyım. Ama e, ne yazık ki e, şöyle söyleyeyim, bayılma, nöbet geçirme gibi herhangi bir sıkıntım yok. on beş yirmi yıldan bu yana düzenli ilaç kullanıyorum. Şöyle söyleyeyim, bu şahıs geldi bana e, sürekli e, beni aşağılayıcı, beni e, küçük düşürücü, aşağı, arkadaşlarımın yanında e, onurumu kır, kırıcı e, ve beni aşağılayıcı, küçük düşürücü ve e, rencide edici laflar kullandı. Evet. Ve bunu e, koca kafalı, e, öküz kafalı, deli, ondan sonra e, ve daha ağza alınmayacak. Ve bunu kameraların önünde söylemek istemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ve ben bunu amirlerime, memurlarıma, başımdaki mühendislerime ve işveren olarak insan kaynaklarıma dahi söyledim. İş yerimde sendika var. Sendika e, yetkililerine dahi söyledim. Hiçbir konuda işlem yapılmadı. Hiçbir konuda. Geldi bu şahıs bana karşıma geçti. Ana avrat sövdü. Anama, bacıma küfür ederekten bana hakaretler etti. Buradan kaç kişiye soruyorum. Şahsın teki karşınıza geçse, ana avrat size küfür etse ne kadar kendinizi tutabilirsiniz? Bütün erkeklere bunu soruyorum. Bütün işverenlere bunu soruyorum. Ne kadar kendinizi tutabilirsiniz? Ne kadar?
Ben de haklı olaraktan bunu kaç sefer uyarmama rağmen git kardeşim belanı benden bulma, beni de ekmeğimden etmeme dememe rağmen işverenin de hiçbir tedbir, hiçbir önlem almamasına rağmen küfürden sonra ağzının ortasına bir tane vurmak zorunda kaldım. He, bu da işverenin işine geldi. İşverenin tabii ki işine gelir. Bugün benim tazminatım, ihbarım, kıdemim hepsi işinde yetmiş seksen lira para yapıyor. Az para değil. Ve ben bugün çoluğumla çocuğumla buradayım. Bu parayı da işverene bırakmamanın derdindeyim. Benim paramı yedirmem. Anlatabiliyor muyum? Benim paramı, şu çocukların nafakasını ben yedirmem. Boğazında kalır. Ben burada, ben kiracı adamım. Ben engelli adamım. Şurada bütün kaç bin tane fabrika var. Anlatabiliyor muyum? Epilepsi hastasını, epilepsi hastasını duyan fabrikalar, işverenler kusura bakmayın diyorlar. Direkt bunu söylüyorlar. Kusura bakmayın diyorlar. Epilepsi hastasına işveren olarak biz onay vermiyoruz diyorlar. Biz onay versek dahi diyorlar. Doktorumuz onay vermiyor diyorlar. Ben ekmek yemeyecek miyim kardeşim? Ben ekmek yemeyecek miyim? Ben kazanmayacak mıyım? Ben geçim yapmayacak mıyım? Paramı alana kadar gerekirse buraya kamp kuracağım. Gerekirse buraya çadır kuracağım. Buradayım. Ben de şimdi buradan sadece bir tokat yüzünden benim altı yıllık tazminatımı vermelerini istiyorum. Sadaka değil, hakkımı istiyorum. Sadaka değil, hakkımı istiyorum. İşveren tazminat hakkımı bana geri ver. İşveren tazminat hakkımı bana geri ver. İşçiyim, haklıyım, kazanacağım. Tazminat hakkımı bana geri ver. İşveren tazminat hakkımı bana geri ver.